Kanalımıza hoş geldiniz. Neden yani ben hep neşeli bir insanım. Neden şu anda sesim böyle diye sorarsanız bugün e, bir gizemi araştıracağız sizinle birlikte. İstediğin gibi.
Aslında korku filmi gibi.
Hani korku filmi gibi ama gerçekten biz de merak ediyoruz hafiften yani. Eh işte değil mi Rabiş?
Aynen.
E, şimdi biz hemen arkadaşlar açıklayalım. Arkadaşlar şimdi bu duvarı görüyorsunuz değil mi? Normal. Eskiden bu duvarda bir resim vardı. Değil mi Rabiş?
Evet.
Bu e, duvarda resim böyle bir tane mavi bir tane de pembe renkli peri vardı. Ama onu yani bir anda belirdi yani bir anda belirdi dedim. Biz böyle burada oturuyorduk. O peri işte orada hiçbir şey yoktu. Sonra gittik bakkala gittik. Geldiğimizde peri resmi orada belirdi. Ve şimdi biz onun gizemini çözeceğiz arkadaşlar. Ve arkadaşlar aynen birdenbire yok oldu.
Birdenbire yok oldu.
Ertesi gün yok oldu.
Önceden silmeye çalıştık, hiç silinmedi.
Aynen. Bize de biz sildik biz sildik falan diye korktukları için yalan söyleyenler oldu. Ha çünkü yani ilginç bir şey, biz bu buradaki peri bir işareti vardı arkadaşlar. Şurada elin büyüklüğünde.
Bazıları yağmurdan silindi diyorlar. Biz aslında denedik. Birini musluğuyla suyla denedik, silinmedi.
Suyla falan denedik. Aynen biz de onun gizemini araştıracağız şimdi. Ee, şimdi Rabiş benim düşüncelerim bu yönde. Bu duvarda beliriyor şimdi.
Hı hı.
Başka bir yerde beliriyor. Ertesi gün başka bir yerde beliriyor.
Ben arkadaşlar yeri gösterme, binaları falan göster Defne.
Tamam.
Saçma olmasın. <laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar, şu anda bizim sitenin en büyük parkına geldik. Bu parkta genelde ilginç şeyler oluyor. Hatta gel şuradan girelim kısa yoldan.
Dikkat et yine bir yerimizi çizmeyelim. <laughs>
Tamam aynen. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi park böyle.
Ay elime battı.
Al işte. Hadi çıktım mı oradan?
Ben başardım.
Böyle abi yine salıncağa oturur ve bana yine bu bebek salıncak arkadaşlar. Abi şimdi oturuyor. Ay.
Ben bunda oturuyorum. <laughs>
Aynen gölgelerimizi görüyorsunuz zaten. Evet.
Tabii ki de tavşan işareti yapan benim. <laughs>
Tavşan işareti mi yaptın? Kız.
Bak bak. <laughs> Aynı sana benziyor.
Hah. Aa. Evet arkadaşlar. Şimdi biz niye buraya <laughs> geldik? Tamam arkadaşlar. Bu video ee, şey videosu olmasın. Nasıl desem, gizem videosu olmasın. Evet yalan söyledik. Ama gerçekten orada bir peri resmi vardı. Rabiş de biliyor.
Ama gerçekten silindi.
Hani gerçekten ona ayrı bir e, video çekeriz.
Biz silememiş.
Her neyse arkadaşlar. Oy çok
Bu gölge oyunu gibi bir şey oldu.
Aynen bu gölge oyunu gibi bir video oldu.
O zaman tavşan, ben tavşanım, sen nesin?
Ah, Allah düşüyordum. <laughs> Atlıyorum ve atladım.
Oha.
Salıncak yine sallanıyor.
Ben de atladım. Ay.
Sen mi atladın? Allah Allah.
Atladım bak, atladım.
Ya tamam tamam Rabiş, inandık inandık. Tamam tamam atlamana gerek yok, inandık. Evet.
Öldürürüm seni.
Tamam. Arkadaşlar ezan okunuyor. Sesimi duyam- duyabiliyor musunuz bilmiyorum ama.
Birazcık da bağırarak konuşacağım ben.
Evet arkadaşlar. <laughs>
Çok saçma. Sancağı yine ben kapacağım arkadaşlar.
Tamam. Sancağı yine sen kap. Ben de bu ilginç gizemleri araştırayım. Tamam, gizem yok.
Daha ilginç değildi ki. <laughs>
Tamam.
Ay, çamur var.
Iy, Allah. Allah'ım arkadaşlar görüyor musunuz ayağımın altı çarım. Çarım ne ya? Geçenlerde de çocuğa sucuk dedim. <laughs> Bir keresinde de çocuk demiştim. <laughs> Her neyse. Evet.
<laughs>
Arkadaşlar. Ya yine ya ne Rabi bana yaklaşıp yaklaşıp durumu yanlışlıkla çamura basıp basıp duruyorum. Vallahi bak.
Oley. O zaman çamura niye çürük diyorsun yani?
Anam. Çocuk. <laughs> Çocuk diyormuşum bir günde.
Ay çocuğa çamur diyormuşsun. Çamura çocuk diyormuşsun.
Arkadaşlar e, bir de ben bir kuşlarımla alakalı iki tane video çektim. Onları da izlerseniz sevinirim. Hani belki başınız şişer. Onu bilemem arkadaşlar. Ama evet. Çok salak bir video oldu abi şu.
<laughs> Olabilir. Bir de bunu YouTube'a yollayacağız düşün.
Ne? Aynen, bir de bunu YouTube'a yollayacağız. <laughs> Evet arkadaşlar gidiyoruz şu anda. Nereye gitsek?
Nereye gideceğiz?
Ay bilmiyorum. Oy merdiven.
Yol tarafından gidelim.
Arkadaşlar merdivene bakın. Bizim şey... Allah. Ay kamerayı düşürdüm. <laughs> Evet gördüğünüz gibi arkadaşlar burada merdiven var. Arada bizim sitenin erkekleri buraya tırmanıyorlar. Nerfler var ya. Onlar da aşağıdan kızlara ateş ediyorlar. O yüzden böyle bir arabada arada bir yukarıya bakıyorum kamerayla. <laughs> Aynen korkuyoruz biraz.
Korkuyorum. Yoksa kamerayı ateş ederlerse Allah muhafaza telefon kırılır, babası Defne'yi öldürür.
Evet. Aynen. <laughs> Aynen. Her neyse arkadaşlar bu videomuz bu kadar da kanalımıza kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bunun tavuklu olmasının sorunu ne?
Ve istek video yazarsanız da sevinirim ya. Bir de ben ya bir, ben biraz sonra yeni bir kanal açacağım. Ona da bakarsınız.
Arkadaşlardan çok şey istiyorsun. <laughs>
Aynen. Hadi kapatıyorum. Bye. Arkadaşlar sizden çok fazla şey istedim, kusura bakmayın. <laughs>